Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel şahane duran modelimin yapılışını anlatacağım. Gördüğünüz gibi lastik istemeyen bir model, ilmeklerinizi atıp direkt başlayabileceğiniz harika bir model. Yelekler, hırkalar, bluzlar yapabilirsiniz bu modelimizle. Modelimin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim 13 ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar 13 ve 13'ün katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra ek olarak 2 ilmek daha atıyoruz. Dilerseniz şimdi bu güzel modelin yapılışına geçelim. İlk olarak ilmeklerimi atacağım. Ben göstereceğim kadar ilmeklerimi atıyorum. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Bu şekilde ilmeklerimi atıyorum. Evet. Şişime ilmeklerimi attım. İki model olarak göstereceğim. 13, 13, 26. Ekstra 2 tane atıyoruz. 28. 2 de kenarlar olacak şekilde toplamda 30 ilmek attım. Burası bir sıra ben burada düz olarak öreceğim. Daha sonra modelimi uygulamaya başlayacağım. Dilerseniz bu şekilde bir sıra haroşa örüp daha sonra modele başlayabilirsiniz. Dilerseniz direkt modele başlayabilirsiniz. Nasıl tercih ederseniz her iki şekilde de modelinize başlayabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Daha hoş duruyor. Evet, bir sıra düz ördüm ve modelimi uygulamaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. 2 tane ters örüyorum. 1, 2. 2 tane tersten sonra 11 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Birinci modelimi kurdum. İkinci modele geçiyorum. 2 ters, 11 düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. İkinci modelimi de kurdum. Burada ekstradan 2 ilmek atmıştım. Bunları da ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz. Arka yüzdeyiz. Burada gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Bu şekilde. İkinci sıramızda hiçbir işlem yapmıyoruz. Arka yüzümüze denk geliyor. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet, ikinci sıramızı bu şekilde tamamladık. Dönüyoruz. Ön yüzde ve üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. 2 tersimi örüyorum. 2 tersimden sonra burada 4 tane ilmeğimi sağ tarafa doğru keseceğim. Dördünün yönünü şu şekilde çeviriyorum. Şişimi takıp dördünü birlikte şu şekilde arkadan alarak sağ tarafa doğru kesiyoruz. Evet, dördünü birlikte sağ tarafa doğru kestim. Daha sonra bir tane ilmekten 3 tane ilmek çıkarıyorum. Başını doluyorum. Aynı yerden bir ilmek daha. Bir taneden 3 tane çıkarmış olduk. İkinci ilmeğimi de aynı işlemi yapıyorum. Bir taneden 3 tane ilmek elde ediyoruz. Bu şekilde. Üçüncü ilmeğime de aynısını yapıyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarttık. Daha sonra buradaki 4 tane ilmeğimi de sol tarafa doğru kesiyorum bu şekilde. Bu kenarlarda kestiğimi ortada artırma yaparak ilmek sayılarımızı eşitledik. İkinci modele geçiyorum. 2 tersimi örüyorum. 2 tersimi ördükten sonra şu şekilde 4 tane ilmeğimin yönünü çeviriyorum.
Şimdi takıp dördünü birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. Daha sonra bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum. Başını doladım. 1. Tekrar ikinciye de aynı işlemi yapıyorum. Üçüncü ilmeğimize de aynı işlemi yapıyoruz. Birer ilmekten üçer ilmek çıkarıyoruz. Daha sonra buradaki 4 tane ilmeğimizi sol tarafa doğru kesiyorum. Bu şekilde. Buradaki iki tersimi örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Bu şekilde çıkarttığımız ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Kestiğimiz ilmeğimiz de ters. Gördüğünüz gibi bu şekilde ilerliyoruz. Burası modelimizin son sırası. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelimizi uygulayacağız. Arka tarafta hep aynı işlemi uyguluyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde örüyoruz. Evet, döndük, tekrar ön yüze geldik. Bir kere daha göstermek istiyorum. Anlaşılır olabilmesi açısından kenar ilmeğimizi örüyoruz. 2 tersimi örüyorum. 2 tersimden sonra 11 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane düzümü ördüm. 2 ters ördük başta, daha sonra 11 düz. İkinci modele geçiyorum. 2 ters, 11 düz. 1, 2, 3, 4, 5, 10 ve 11. İkinci modelimizi de yaptık. Burada 2 ilmek atmıştık. Bunları ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz. İkinci sırasındayız. İkinci sırasında gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz.
Evet, tekrar ön yüze geldik. Kenar ilmeğimi örüyorum. 2 tersimi örüyorum. 2 tersimden sonra 4 tane ilmeğin yönünü çeviriyorum. 3. sırasındayız modelimizin. Bu şekilde yönünü çevirip dördünü birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. Bu kestiğimiz ilmeklerimizi burada elde ediyoruz. Bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyoruz. 3 tane ilmeğimizi aynı şekilde yapıyoruz. Başını doluyorum. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum. Daha sonra 4 ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Birinci modelimizi yaptık. İkinci modele geçiyorum. 2 tersimi örüyorum. 2 tersimden sonra 4 ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Dördünü sağ tarafa doğru kesiyorum. Kestikten sonra bir ilmekten 3 ilmek. Başını doladım. Aynı yerden bir tane. Bir ilmek. Başını doladım. Aynı yerden bir ilmek. Bu şekilde 3 tane ilmeğimizi artırıyoruz üçer kere. Daha sonra 4 ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Burada 2 tersimi örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters. Çıkarttığımız ilmeklerimizi de ters. Buradaki 11 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde. Burası modelimin son sırası. Oldukça şık ve gösterişli bir model. Videomun tamamını izleyerek rahatlıkla yapabileceğiniz bir model. Umarım anlaşılır olmuştur. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Her zaman yeni ve güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyoruz. Evet, son sıramı da bu şekilde tamamladım ve döndük. Ön yüzdeyiz. Modelimiz ortaya çıktı gördüğünüz gibi. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelimi uyguluyorum. Modelimin ilerlemiş şekli bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.